Dikelim abi. Ben projemi tamamlayayım burada.
Sevil Hoca.
Biz burada ağaç dikiyoruz. Ağaç dikmek için geldik biz buraya.
Burada fidan ekiyoruz. Adım Ahmet. Doğanın temiz hava alması için, insanların gölge bulup oturması için.
Ağaç dikeceğim. Neydi? Dünyanın daha çok oksijen olması için. Herkese yararlı olacak. Bunun geri gölgesinde oturanlar olacak.
Hacı Nuri Makbule Yeşilmen İlkokulu'ndan Melek Taşkıran ben. Cumhuriyet İlkokulu'nda görev yapan eşim Yunus Taşkıran'la beraber Fidan Kardeşim adlı projede bugün buradayız. Yaklaşık 100 fidanımızı çocuklarla beraber ve aynı zamanda velilerle toprakla buluşturduk. Toprakla buluşturduğumuz fidanlar onlarla büyüyeceği için çok mutluyum. Herkesin bir fidanı oldu. Onlar büyüdükçe bu fidanlar da büyüyecek ve bu anı hiç unutmayacaklar. Bu projedeki amacımız zaten buydu. Aynı zamanda da ağaç sevgisini, orman sevgisini, doğanın sevgisini çocuklara aşılayacağımız için de çok mutluyum.
Abdullah Hacı Ayşegül Acar'ın velisiyim. Biz bugün buraya ağaç dikmeye geldik. Geleceğe yeni güzel bir dünya, temiz bir dünya bırakmak için. Yani ağaçlar çok önemli. Doğanın güzelliği için, doğanın temiz kalması için. Onun için okulun yapmış olduğu bu proje için buraya gelmiş bulunuyoruz. Çok güzel bir proje. Adalet Ormanımız da çok güzel.
Öğretmen Merve Acar, Ayşegül Acar'ın annesiyim. Öğretmenimizin desteğiyle de bu şekilde biz de bir katkıda bulunmak istedik. Alanlarımızın yeşillenmesi için biz de çok mutluyuz. Yani katkıda bulunduğumuz için ayrıyeten çocuklarımıza böyle güzel bir projede bulunmaları, böyle güzel örnek olmaları gerçekten bizi sevindiriyor.
Benim ismim Ayşegül Acar. Babamla annemle geldim. Burası orman ama ağaç yok ama ağaç koyacağız, orman olacak. <laughs> Öğretmenimiz demişti ki gelecekte çok kötü hayatlar olabilir orman olmadığı için. Geleceği güzelleştirmek için fidanlar dikiyoruz.
Benim adım Zeynep Nazlı Özen. Fidan dikmek için geldim.
Dur belki aşağıya gidelim.
Çok güzel etkinlik.
Konuş.
Benim adım Yunus Emre. Buraya insanlara oksijen vermek için ağaç diktim.
Kiminle geldin buraya?
Sınıfımla ve ailemle.
Zeynep Dirican. Ağacı dikmek için geldim. Annem.
Başka kiminle geldin?
Babam gille. Baba! Baba!
Hocam biz bir tane alacağız.
Merhaba, ben Mert. Buraya fidan dikme kampanyası için geldik. Herkesin bir fidan dikmesi gerekiyor. Gerçekten doğaya çok büyük bir yararda bulunuyoruz bu sayede. Biz diktik, sıra sizde. Hepinizin fidan dikmesini öneriyorum. Cumhuriyet İlkokulu'ndan geldim. Adım Mert.
Tabii, 3. sınıf öğrencisiyim. Buraya babamın iş yeriyle geldim. Ağaç dikmeyi çok seviyorum. Ağaç dikmenin önemi dünyayı güzelleştirmek, doğayı yeniden oluşturmak.
Midyatgündem.com. Haberin en doğru adresi.